Memnun oldum, hoş geldiniz.
İbrahim Hocam bizden oldu artık.
Tekrar merhabalar hocam. Evet.
Çok keyifli bir mekan oluşturmuşsunuz.
İyisiniz. Ay çok teşekkür ederim.
Harika, İzmir'de böyle galeri yok. O kadar mutlu oldum ki resimlerimi böyle bir mekanda görünce.
Sağ olun. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Sağ olun.
Sağ olun. Sizin de burada bulunmanız çok güzel.
Değerli konuklarımız, Aydın Büyükşehir Belediyesi Tekstil Park Sanat Galerisi'nde yine çok özel bir sergide sanatseverlerle buluştuk. Bugün değerli ressam Reyhan Abacıoğlu'nun aslında daha önce açacağımız fakat depremle iç içe geçen bir sürece denk geldiği için ötelediğimiz bir sergisini bugün sizlerle buluşturuyoruz. Sevgili İbrahim Hocamız artık bizden oldu. Serginin küratörlüğünü yaptı. İzmir'den bir sanatçımız ama hem uluslararası hem ulusal anlamda çok da değerli eserleriyle Türk resim sanatında değerli bir kişi.
Merhaba, hoş geldiniz. Gerçekten bugün burada sizlerle beraber olmaktan çok teşekkür ediyorum. Özellikle Reyhan Hanım, size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok naziksiniz. Zaten biz sizi Aydınlı olarak kabul ediyoruz İbrahim Bey.
Artık öz eleştiri vereceğim.
<laughs> Tamam, peki. Daha önce düşünmüştük aslında bu sergiyi. Tekrar bu vesileyle tüm vatandaşlarımıza depremden dolayı geçmiş olsun dileklerimi bir kez daha iletiyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bekliyoruz sizleri.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Özellikle Aydın halkına da ne güzel.
Ben şöyle versem.
Böyle bir katılım da çok duygulandırdı beni. Çok zor günler geçiriyoruz ülke olarak, geçirdik. Ama iyi şeyler de oluyor. Benim için bugün çok özel, çok iyi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımıza, Levent Bey'e, küratörümüz İbrahim Karaoğlu'na ve katılımcı tüm arkadaşlara sevgiler. Kime veriyorum sanırım? Evet.
Hoş geldiniz. Ben de öncelikle Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu mekan ve diğer belediyenin yeni açılan diğer galerisi Aydın'da sanata değer katmak anlamında çok önemli oluşumlar. Ve bu buluşma yaklaşık olarak 5. 6. buluşma ve bu kadar duyarlı Aydınlı insanın, sanatseverin, sanatçı dostlarımı da görüyorum içlerinde birlikte olması gerçekten çok güzel. Tabii ki Levent Başkanıma da, Kusava Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Ömer Başkanımın da dün mekanında bir sergi açtık. Sevgili Reyhan'a da bizi çok onurlandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi seyirler diliyorum. Aslan yola çıkarak şekillenmiş.
En az renk varmış gibi görünen şeylerde bile bir takım renk tonları, tonlamaları gerçekten başka dünyalara götürebiliyor.
Yan yanayken de yalnız olabiliyor insanlar. Çoğu kez de böyle oluyor.
Hem kent hem bir şey, insan figürüyle, değil mi? İnsan figürü. Müthişti. Çok teşekkür ederim katılımlarından dolayı. Tabii ki biz Aydın Büyükşehir Belediyesi olarak bu sadece çok ciddi bir ülkemizde yaşanan 11'in depreminden dolayı bir ara vermek zorunda kaldık ama önümüzdeki süreçte yine devam edecek. Sanatçımıza çok teşekkür ediyorum. Sizin aracınızla tüm Aydınlılara da davet ediyorum ayrıca. Çok teşekkür ederim.
Sergiyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Birincisi bu kadar güzel bir mekanda sergi açmak. Sağ olsun küratörüm İbrahim Karaoğlu sayesinde ve çok keyifli oldu benim için. Gerçekten çok güzel bir mekan hazırlamış belediye. Çok büyük bir katkı olduğunu düşünüyorum Aydın için. Heyecanlıyım, sevinçliyim. Çok hoşuma gitti resimlerimi bu güzel mekanda görmek.
Ya öncelikle ben de çok mutluyum ve çok çok kıymetli bir sanatçı Reyhan Abacıoğlu. Bizim Türk resmi kadim bir resimdir. Yani çok iyi bir birikim oluşturdu. Cumhuriyet'le birlikte kadın ressamların sayısı arttı. İşte onlar içerisinde önde gelen sanatçılardan birisi. Benim çok sevdiğim bir sanatçı. Bugüne kadar uluslararası pek çok iş yaptık. İşte Picasso'dan Delacroix'a kadar işlerin olduğu sergilerde de birlikte olduk. Başka çalıştaylarda da. Reyhan Abacıoğlu resmi aslında biraz duygularının böyle renklerin anlamıyla caza dönüştüğü bir resim. Onun için de bu serginin adı resmin caz halleri. Böyle şey, nasıl bir caz müziği o kendi doğaçlama varoluş içerisinde bize dokunuyorsa ve ruhumuza gerçekten çok iyi geliyorsa, Reyhan Abacıoğlu resmi de bir caz düzeyinde bizi çok etkiliyor. Çünkü o duygularını renklerle partisyonlara dönüştürüyor bence. Onun için de bu sergi resmin caz halleri. Ya sevgili başkanımıza da özellikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü burası çok önemli bir yer oldu. Yani çok önemli bir destinasyon Aydın içerisinde. Gerçekten sanata değer katan bir mekan ve böyle bir mekanda insanların sürekli gelip buradaki etkinlikleri izlemesi falan bizi sanat insanları olarak çok heyecanlandırıyor. Onun için de sevgili başkanımız gerçekten bizim çok bile inana kutladığımız kıymetli bir başkanımız. Ona da teşekkür ediyoruz.